Serkan Çavuş kanalına hepiniz hoş geldiniz sevgili çiçek dostları. Bu videoda sizlere kalp kalbe karşı çiçeğinin bakımını anlatacağım. Görmüş olduğunuz gibi önceki videolarda da göstermiş olduğum kalp kalbe karşı çiçeğim var. Bu çiçek kalp şeklinde olan yapraklarının birbirine dönük olmasıyla bu adı almıştır. Çelik yöntemiyle çoğaltılabilir. Ben de bu bitkiyi çelik olarak almıştım ve hızlı bir şekilde gelişmesi için bu sera ortamını sağlamıştım. Bu şekilde oldukça da uzadı. Çok ince bir dal olduğu için bu şekilde tutması için sera yöntemini kullandım. Peki bu kalp kalbe karşı çiçeği hangi ortamları sever? Hem dışarıda hem de iç mekanda bakabilirsiniz. Fakat eksi sıcaklıklarda içeride durması daha doğru olur. Direkt gün ışığını sevmez fakat aydınlık bir ortam ister. Eğer doğru aydınlığa ulaşırsanız bu şekilde yapraklarının arkaları pembe renkli olur. Peki bu çiçeğimizin su ihtiyacı nasıldır? Susuzluğa oldukça dayanıklı bir türdür. Ben bu çiçeği arada sırada sulamayı unutabiliyorum. Şu kök kısmında olan yaprakları bayağı bir solmuş görmüş olduğunuz gibi. Uzun süre susuzluğa dayanabilir. Çok fazla suyu sevmez. Bu şekilde baktığımdan dolayı her tarafından kök vermiş durumda. Benim de istediğim buydu. Her boğumdan kök verecek. Bu sayede daha güçlü bir bitki elde edeceğim. Tabi bu çok ince bir hali. Zaman geçtikçe daha da kalınlaşacak, daha da büyüyecek. Toprak olarak da bu şekilde sukulent toprağı kullanabilirsiniz. Toprağını yılda bir defa değiştirmeniz yeterlidir. Mesela şu an toprağı oldukça kuru ve sulama yapabilirim bu toprağa. Şu an üst kısmındaki sera tabanını kaldırdım ve normal ev ortamında yetişmeye devam ediyor. Buradan uzayarak daha da büyüyecek. Büyüyüp yeterli kalınlığa ulaştıktan sonra çelik keserek çoğaltma işlemini yapabilirsiniz. Güney Afrika türüdür ve birçok çeşidi vardır bu çiçeğin.
Görüntüsünden de anlaşılacağı gibi sarmaşık boyutlu bir bitkidir. Umarım bu video size faydalı olmuştur arkadaşlar. Videomu beğendiyseniz like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.